Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çantamda ne var videosu çekmek istiyorum. Hmm, makyaj malzemelerim videosu gibi bu da beş kere falan çektiğim bir video. Çünkü sürekli yüklemeye çalışıyorum. Uzundu, kısaydı falan diyor. Umarım <laughs> uzun ya da kısa olmaz. Çantam bu şekilde. Çantam Gavello. Çok güzel bir çanta. Üç gözü var. Ön göz, orta göz ve arka göz. Bu şekilde. Ee, bu şekilde takabiliyorsunuz. Bir dakika. <laughs> Her şey birbirine karıştı burada. <laughs> Her şey birbirine karıştı. Hmm. Neden bu kadar karışıyorlar hiç bilmiyorum. Ha bu arada arkadaşlar, benim gerçek adım Serap Bozkurt değil. Ya daha doğrusu adım Serap Bozkurt değil. Sadece nasıl desem bu şekilde takabiliyorsunuz. Ve bu arada çantamda ne var videosuna geçmeden önce e, biliyorsunuz bu sesi ve görüntüyü veya ses işte bir yerden hatırlıyor olabilirsiniz. Whider Gamer diye bir kanal var biliyorsunuz. Orada iki kişilik oyunlar serisinde ben oynuyorum. Whider Gamer benim kardeş kanallarımdan diye sayıyorum. Acaba onun için ben öyle miyim? Hiç bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, çantamda ne var videosuna geçebiliriz. Yani ben ona yardım ediyorum e, iki kişilik oyunlarda. E, dediğim gibi çantam Gavello'dan çok kullanışlı bir çanta. Ön göze başlayalım. İlk olarak çok şey sığmıyor tabii ki. Burada bir not defteri var. Tabii arkası kopmuş. Hürriyet emlak nokta com, işte öyle bir şey. Hürriyet emlak nokta com görünüyor burada. Hürriyet emlak nokta com yazıyor. İşe yarar bir defter. Ne için tutarım bilmiyorum. Bir yerde bir marka görürüm. Onun İngilizcesini belki merak ederim. Veya başka dilini işte merak ederim. Not alırım. Öyle bir şey düşündüm ben. Tabii ön kısma dudak nemlendiricimi ve rujlarımı koydum. Tabii hepsini koymadım. Gereklileri koydum. Mesela dudak nemlendiricim bir tane var. S P F on beş, F P S on beş, Lip Balm. Aslında orange'lı, yani portakallı ama ben buna orange candy diyorum. Yani e, portakallı şeker diyorum. Çünkü kokusu portakallı şeker değil. Porta, yani portakal değil, portakallı şeker. Siz de koklayın. Şaka şaka. <laughs> Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Ama sürünce yapış yapış olmuyor. Hatta şimdi bile sürebilirim, şaka şaka. Sürünce yapış yapış olmuyor ama çok güzel nemlendiriyor. Almanızı öneririm. Açıklamalar e, yerine linkini koyamam Whider Gamer'ın ama yazabilirim ismini nasıl yazıldığını merak ediyorsanız. Başka? Hmm. E O S Lip Balm. Bir dakika. Bu E O S Lip Balm gerçekten çok güzel. Kabı gerçekten kilitlenebiliyor. Hiç açılmıyor kilitlendiğinde. Ve kilidi de hiç açılmıyor. Benimki çilekli olan strawberry. Gerçekten çok güzel. Strawberry. Güzel nemlendiriyor ama çok katı. Yani bunu sürüp üzerine bunu sürmek lazım. Azıcık ama pıtı pıtı sürmek lazım. Çünkü bunu sürdüğümde güzel nemlendiriyor ama çok güzel nemlendirdiğini düşünmüyorum. Çok sert. Nemlendiriyor. Tamam, nemlendiriyor ama çok güzel nemlendirmiyor arkadaşlar. Almanızı tabii ki öneririm ama benim hoşuma gitmedi. Yani gitti de neyse anlatamıyorum. Yumurta gibi çok güzel top top. Çok güzel duruyor. Flormar'ın da aynı değil. Flormar, Flormar hiç almadım ama sebebiden duyduğuma göre, sebebi biliyorsunuz. İşte ondan duyduğuma göre böyle karıştırıyorum sanki çok şey var. Lastik toka. Ee, benim de sebebi bir gerek sebebinin çantamda ne var videosu gibi çok gereksiz şeyler var. Mesela bir lastik toka. Burada bir tokam var mesela. Saçım çok dağınık. O kadar özür dilerim ki anlatamam. Saçım dağılmış. Çok özür dilerim. Bir toka yani. Um, um, buraya bakmam lazım. Um, yeni aldığım lip gloss. Oh Milk Gloss. Rimmel London. Oh Milk Gloss. Çok seviyorum ben bu lip gloss'u. Yeni aldım da bitmek üzere. Yok. Yeni aldım, bitmek üzere değil ama görüntüsü yani biterse hayatım da biter <laughs> benim. Gerçekten çok güzel. Çok istiyordum. Annem bana aldı. Ve son şeyim. E. E yazıyor ama anlamını bilemedim. E'nin çok güzel bir ruju. sıfır yedi Natural Beauty. Gerçekten çok güzel. Kokusu da çok güzel. Çok seviyorum. Bir dakika.